Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Taşacak Bu Deniz setinden yepyeni görüntüler, yepyeni haber ve bilgiler yayınlamaya devam ediyoruz. Bu akşam bildiğiniz üzere yeni bölüm var ve yeni bölümden özel kamera arkası paylaşımlar oyuncular tarafından paylaşıldı. İşte sizler için birbirinden renkli görüntüleri ben de videomuza ekledim. Dizi oldukça sevilen, oldukça reytingli bir dizi. Bakalım bu beşinci bölümde de reytingleri yükseltebilecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.